Sayın milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirminci birleşiminin beşinci oturumunu açıyorum. iki yüz seksen beş sıra sayılı kanun teklifinin görüşmelerine devam ediyoruz. Komisyon yerinde. İkinci madde üzerinde üç önerge vardır. Önergeleri aykırılık sırasına göre işleme alacağım. İlk önergeyi okutuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan iki yüz seksen beş sıra sayılı İcra ve İflas Kanunu bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin ikinci maddesiyle iki bin dört yılı İcra ve İflas Kanunu'na eklenen madde üç Taksim A'daki yürürlüğe konulan ibaresinin yayınlanan şeklinde değiştirmesini arz ve teklif ederiz. Ünal, Ünal Demirtaş Zonguldak, Aydın Özer Antalya, Zeynel Emre İstanbul, Süleyman Bülbül Aydın, Rafet Zeybek Antalya, Al- Alpay Antmen Mersin milletvekilleri.
Komisyon önergeye katılıyor mu?
Katılamıyoruz Sayın Başkanım.
Önerge üzerinde söz isteyen Zonguldak Milletvekili Sayın Ünal Demirtaş. Buyurunuz Sayın Demirtaş.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, özellikle ülkemizin tek adam rejiminin yürürlüğe girdiği iki bin on sekiz yılından bu yana son derece kötü yönetilmesi nedeniyle demokrasi ve adalet rafa kalkmış, demokrasi ve adalet rafa kalktığı için de ekonomik buhran yaşanmaya başlanmış, ekonomik buhran sonucu da icra dosya sayısı patlamış ve vatandaşlarımız haciz kıskacına düşmüştür. Değerli milletvekilleri, ülkemizde bugün yaşanan ekonomik buhranın birçok sebebi vardır. Ama en başta gelen iki temel sebep şunlardır. Bunlardan birincisi tek adam rejimiyle kuvvetler ayrılığının, yani demokrasinin ortadan kaldırılarak her şeye bir kişi tarafından karar verilmesi, yani bir kişiye özel şahsım yönetiminin olmasıdır. İkincisi ise tek adamın hukuku kontrol ederek saraydan kumandalı bir hukuk sistemiyle adaletin ortadan kaldırılmasıdır. Yani hukuka olan güvenin kalmamasıdır. Bugün ülkemizde maalesef hukuk devletinden, hukukun üstünlüğünden, bağımsız ve tarafsız bir yargıdan, güvenilen bir hukuk sisteminden bahsetmek mümkün değildir. Hukuka güven duyulmayan bir ülkede ise ekonominin iyi olması, herkesin iş ve aş bulması da mümkün değildir. Değerli milletvekilleri, on dört Ekim iki bin yirmi bir tarihinde yayınlanan Hukukun Üstünlüğü Endeksinin iki bin yirmi bir verilerine göre Türkiye'de hukukun üstünlüğü yüz otuz dokuz ülke içerisinde maalesef yüz on yedinci sıradadır. Türkiye bu sırayla Mali, Sudan, Angola gibi Afrika ülkelerinin bile gerisinde kalmıştır. İşte hukuka güven olmadığı için de ülkemiz hızla uçuruma doğru sürüklenmekte ve vatandaşlarımız da her geçen gün daha da yoksullaşmaktadır. Bugün ülkemizde büyük bir ekonomik buhran yaşanmaktadır.
Değerli milletvekilleri, bugün itibariyle kötü yönetimin ve hukuka olan güvenin kalmamasının ekonomik faturası ise son derece ağır olmuştur. TÜİK'e göre manşet enflasyonun yüzde on dokuzlarda olduğu, ancak gerçek enflasyonun yani hissedilen enflasyonun ise en az yüzde ellilerde olduğu, Türk lirasının döviz karşısında her geçen gün değer kaybettiği. Bakın bugün itibariyle bir dolar on nokta altmış lirayı geçmiştir ve iğneden ipliğe de her şeye zam geldiği, ülkemizdeki vatandaşlarımızın yüzde yirmi altısının temel ihtiyaçlarını bile karşılayamadığı, bütün bunların sonucunda da esnafın, çiftçinin, işçinin, emeklinin ve memurların yani dar gelirlinin haciz kıskacında olduğu ağır bir ekonomik buhran dönemi yaşıyoruz. Maalesef son üç yılda iyiye giden bir şey yoktur. Değerli milletvekilleri, işte bugün vatandaşlarımızın, esnafın ve çiftçinin bankalara borcu katlanmış ve icra dosyaları patlamıştır. Bugün vatandaşlarımızın bankalara ve finansman şirketlerine olan konut, taşıt, ihtiyaç ve kredi kartı borcu takiptekiler de dahil olmak üzere dokuz yüz altmış sekiz milyar liraya ulaşmıştır. Vatandaşlarımızın bankalarca icraya verilen takipteki borçlarının on altı milyar lirası tüketici kredisi, beş nokta üç milyar lirası ise kredi kartı borçlarıdır. KOBİ'lerin bankacılık sektöründe olan borçları ise Eylül ayı itibarıyla dokuz yüz doksan dört milyar liraya ulaşmıştır. KOBİ'lerin bankalara olan borçlarındansa elli beş milyarlık kısmı ise icraya verilen kredilerden oluşmaktadır. Tarım sektörünün kredi borçları ise Eylül ayı itibarıyla yüz elli üç milyar liraya ulaşmıştır. Bu rakam geçen yıla göre yirmi üç milyar lira daha fazladır. İcraya verilen tarım kredisi miktarı ise şimdilik dört buçuk milyar liradır. Evet değerli milletvekilleri, U Y A P verilerine göre ise bu yıl on bir ayda icra iflas dairelerine toplamda altı milyon üç yüz yirmi sekiz bin yeni dosya gelmiştir. Geçen yıla göre bu rakam bir milyon yüz altmış üç bin daha fazladır. İcra dairelerinde derdest bulunan dosya sayısı ise yirmi üç milyon yüz üç bine ulaşmıştır. Maalesef önümüzdeki günlerde döviz kurlarının artışına bağlı olarak ekonomik verilerin çok daha fazla bozulacağı, çok daha fazla vatandaşımızın borç batağına saplanacağı ve haciz kıskacına düşeceği çok açıktır. Değerli milletvekilleri, işte biz böyle, siz böyle bir ortamda icra dairelerindeki yoğunluğun azalması, icra iflas işlemlerinin elektronik ortamda yapılarak hızlanması amacıyla
Buyurunuz efendim.
Bu yargı paketini getirdiğinizi ifade ediyorsunuz. Oysa icra dairelerindeki yoğunluk, icra işlerinin dijital ortama aktarılmasıyla veya yeni icra daireleri açılarak azalmaz. Bu şekilde belki dijital ortamda icra satışlarına herkesin, isteyen herkesin katılmasıyla rekabetin olduğu bir ortam sağlanabilir. Ama icra dairelerindeki yoğunluk bu şekilde azalmaz değerli milletvekilleri. Siz eğer icra dairelerindeki yoğunluğu azaltmak istiyorsanız önce ülkeye demokrasiyi getirmeniz ve hukuka olan güveni tesis etmeniz gerekmektedir. Sonra da ekonomiyi buhrandan, buhrandan çıkarıp düzeltmeniz, yatırım ortamını iyileştirerek üretime dayalı bir ekonomik modeli ile herkese iş ve aş sağlamanız gerekmektedir. Sonra da gelir dağılımındaki adaleti sağlayarak tüm vatandaşlarımızı insanca bir yaşam olanağı sunmanız gerekmektedir. İcra dairelerindeki yoğun
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul